Sevgili canlar merhabalar. İsmet Hoca ile ne yapıyoruz? 9. sınıf 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlığa devam ediyoruz. Arkadaşlarım yeni bir soru tipi geldik. Ne diyoruz? Diyoruz ki aşağıda verilen tabloda bileşiklerin karşısına türünü iyonik bileşik, polar molekül ya da apolar molekül şeklinde belirtiniz. Bize elementler verilmiş. Bazı elementlerin neleri verilmiş arkadaşlarım? Proton sayıları verilmiş. Hemen bu elementlerin gruplarını metal ya da ametal olduklarını üstüne yazalım. Proton sayısı 6 olan karbon. Dağılımını yaparsak 2, 4. Nerede olur arkadaşlar? 4A. 4A'mız nedir? Bir A metal. 7N'i dağıtalım. 2, 5. Nerededir? 5A. 5A'mız nedir? A metal. 8O, 2, 6. 6A'da 6A'mız nedir? A metal. 9 floru dağıtırsak 2, 7, 7A'dadır. Nedir? Yine A metal. 11 sodyumu dağıtalım. 2, 8, 1. 1A'da alkali metal. 5 boru dağıttık. 2, 3, 3A'dadır. 5 borun özelliği neydi? Yarı metalimizdi. 15 fosforu dağıtalım. 2, 8, 5, 5A grubundadır. Nedir? Bir A metalimizdir. 16 S'i dağıttık. 2, 8, 6, 6A'dadır A metal. 17 kloru dağıttık. 2, 8, 7, 7A'dadır A metal. 19 potasyuma dağıttık. 2, 8, 8, 1, 1A'dadır. Bir alkali metaldir. Metalimiz şeklinde değerlendirdik. Şimdi gelelim arkadaşlarım CH4 molekülüne. CH4 molekülünde karbonumuz A metal, hidrojen de bir A metaldir. O zaman bu ya polar molekül ya da apolar molekül olacak. Arkadaşlar karbon ve hidrojen nedir? Organik bir karbon ve hidrojenden oluşan bileşiğimiz bir organik bileşiktir. Organik bileşikleri biz kendi arasında iki gruba ayırıyorduk. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan bileşiklere biz ne diyorduk? Apolar molekül. Ama karbon ve hidrojen dışında üçüncü bir tür element oksijen ve azot gibi o üçüncü bir tür element içerse polar olur. Bunun sebebi şudur. Sadece karbon ve hidrojenden oluştuğu zaman ne olacak? Yük dağılımında bir denge olacak. Bundan dolayı apolar. Ama üçüncü bir element dağılınca yük dağılımı farklı olacak. O zaman molekülümüz polar olacak. Gelelim ikincisine. NH3 arkadaşlar iki farklı atomdan oluşmuş. Burada dikkat ediniz, bu tür bileşiklerde de biz merkezi atoma bakıyorduk. Merkezi atomumuz neydi? Atom sayısı az olan ya da molekül bağ sayısı fazla olan. Burada NH3'te 1 azot, 3 hidrojen var. O zaman merkezi atomum kimdir? Azot. Azotun proton sayısı 7 idi. Değerlik elektron sayısı 2, 5'ten 5. 5'i dağıtırsam 1, 2, 3, 4, 5. Merkezi atom üzerinde eğer ortaklanmamış elektron çifti kalırsa molekülümüz ne olur çocuklar? Polar molekül olur.
Polar molekül. Gelelim H2S'e. H2S'te de 2 hidrojen 1 kükürt. Merkezi atom kükürt. Kükürtün proton sayısı 16. Dağılım 2, 8, 6. Değerlik elektron sayısı 6. Hemen dağıtıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakınız çevresinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Ortaklanmamış elektron çifti varsa bizim bu molekülümüz nedir? Polar moleküldür. NaCl'ye gelelim. NaCl arkadaşlar metal ve ametal. Metal ve ametalden oluşan metalin katyonu ve ametalin anyonunun elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşturduğu bileşiklere biz kısaca ne diyorduk sevgili gençler? İyonik bileşik diyorduk. O zaman gelelim HF bileşiğine. Hidrojen ametal, flor ametal. Tamam. Kaç atomlu? 2 atomlu. 2 atomlu moleküllerde arkadaşlar atom türleri farklıysa yük dağılımına bakarız. Yük dağılımı eğer dengeli değilse molekülümüz polar. Dengeli olsaydı apolar olacaktı. Hidrojenin proton sayısı 1, değerlik elektron sayısı 1. Bir noktası var. Florun ise protonu 9, dağılımını yaparsak 2, 7. Değerlik elektron sayısı 7. Değerlik elektron sayısını sırasıyla dağıttığım zaman dikkat ediniz. Çevresinde 3 ortaklanmamış çift, bir tane de tekli. Tekli ile hidrojenin teklisi bağ yaptı. Dikkat ediniz, hidrojen üzerinde ortaklanmamış değerlik elektronu kalmazken flor üzerinde 3 çift ortaklanmamış elektron çifti var. İşte yük dağılımı farklı olduğundan dolayı nedir? Molekülümüz polar moleküldür. Genellikle iki atomlularda atom türü aynıysa kesinlikle apolar molekül, ama farklıysa arkadaşlar bu şekilde yük dağılımına bakarız. Yük dağılımı farklı olursa polar. Aynı olsaydı ne olacaktı? Dengeli olsaydı apolar olacaktı. Potasyum florüre gelelim. Potasyumumuzu demin bulduk. Bir adaydı metal. Florumuz da arkadaşlar şurada. Florumuz da 7A'da, o da metal. Metalle metal arasında oluşan bileşiğe biz kısaca ne diyecektik? İyonik bileşik diyecektik sevgili canlar. Gelelim BH3 molekülünde. B'den 1, H'tan 3 tane var. O zaman merkezi atomun bordur. Borun proton sayısı 5'tir. Dağılımını yaptık. 2, 3. 3 tane elektronu, değerlik elektron olacak. Çevresine birer birer dağıttığım zaman 3 tane teklisi var. Hiç çiftlisi yok. Çiftli yani ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için molekülümüz nedir? Apolar moleküldür. Apolar molekül. CCl4 karbon tetraklorürde merkezi atom karbon. Protonu 6. Dağılımını yapalım. 2, 4. Değerlik elektron sayısı 4. 1, 2, 3, 4. Dikkat ediniz. Çevresinde hiç ortaklanmamış elektron çifti yok. Yani molekülümüz apolar olur sevgili canlar. Gelelim PCl3 molekülüne. Merkezi atom yani atom sayısı az olan fosfor. Çünkü fosfordan bir, klordan 3 tane var. Merkezi atom Fosforun dağılımını yaparsam 2, 8, 5. Değerlik elektron sayısı 5'tir. 5 elektronu sırasıyla dağıttığım zaman merkezi atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için molekül nedir? Polardır. Polar molekül olur. Gelelim sevgili canlar 10. sorumuza. 10. sorumuzda HC hidroklorik asidimizi sormuşuz. HC hidroklorik bileşiğimizde bir hidrojen bir klor. Hidrojenin proton sayısı 1, değerlik elektronu 1. Klorun 17, dağılımını yaparsak 2, 8, 7. Değerlik elektron sayısı 7. 7 tane elektronu verdiğim zaman şeklinde dağılım olur. Tekliler ne yapar? Kendi aralarında bağ yapar. Dikkat edin, hidrojen üzerinde hiç elektron kalmamışken klor üzerinde 3 çift ortaklanmamış elektron çifti var. Bundan dolayı molekülümüz ne olur? Polar molekül olur. BF3'te 1 bor, 3 flor. Merkezi atom bor, protonu 5, dağılımını yaptık 2, 3. 3 elektronu bor üzerine dağıttığım zaman ortaklanmamış elektron çifti yok. Bu yüzden apolar molekül olur sevgili arkadaşlarım. H2O'da ne var? 2 hidrojen, 1 oksijen. Merkezi atom kim? Oksijen. Protonu kaç? 8. Dağılımını yapın. 2, 6. Değerlik elektron sayısı 6. 6'yı dağıttığım zaman sevgili canlar dikkat edin. Çevresinde 2 tane ortaklanmamış elektron çifti var. Ortaklanmamış elektron çifti olduğu için molekülüm nedir? Polardır. Polar molekül olur. CO2 molekülünde 1 karbon 2 oksijen. Merkez atom karbon. Proton 6, dağılımını yaptık. 2, 4. 4 elektronu karbon üzerine dağıttığım zaman 4 tane tekli. Çiftlisi olmadığı için apolar molekül olarak değerlendiririz. Sodyum florür, sodyum metal, flor ametal. Oluşan bileşim ne olacak sevgili canlar? İyonik olacak. Potasyum klorür, potasyum metal, klor ametal. Metal ametal arasında oluşan bileşim ne olacak arkadaşlarım? İyonik bileşik olacak. Arkadaşlarım bu dersimiz de burada biter. Hepinize teşekkür eder. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakınız. İyi günler. Hoşça kalınız.